Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hep birlikte neden videolarımı sildim? Yani yarı videomu sildim. Videolarımı silmeden önce 260 mıydı? 214, 18 miydi? Öyle bir şeydi. Yani şu an gözüm yanıyor. Saat kaç, bir dakika. Tamam. Şimdi bugünse arkadaşlar, bugünse diyorum. Zaten bugün sildim. Şimdi ise neden sildiğimi söyleyeceğim. Canım istedi. <laughs> Şaka yapıyorum kesinlikle. Şimdi arkadaşlar nasıl anlatsam ki? Bir dakika, şunu da şuraya koyayım. Arkadaşlar öncelikle eski videolarımı zaten ben önceden de zaten silmeyi düşünüyordum. Çünkü eski videolarım arkadaşlar nasıl desem, mesela şöyle videolarımın yarısı K-pop, yine konuşamadım. Alo, Türkçe konuşmak istiyorum. Videolarımın yarısı K-pop'la ilgiliydi ve ben de kendi kendime düşünürken, şarjımın dolmasını düşünürken dedim ki bir dakika Almira, sen PK XD kanalısın dedim ve birçoğu tutmayan videolarımı sildim. Gereksizlerdi öncelikle. Yani ve K-pop videolarıydı birçoğu. Birçoğu da böyle saçma saçma şeylerdi zaten. Nasıl anlatacağımı bilmiyorum. O yüzden silmeye karar verdim ve ben de sildim. Bundan sonra K-pop'la ilgili video yapacağım mı? Yapacağım ama çok nadiren olacak. Genellikle PK XD ile yapacağım. Umarım bu sözümde yanılmıyormuş. Acaba Türkçe konuşabileceğim mi? Ana dilim Türkçe ama Türkçe konuşamıyorum. Neyse. Ne diyecektim ben? Umarım kararımda yanılmıyorumdur. Çünkü ben çok karar değiştiren bir insanımdır. Mesela diyelim bir kalem alacağım, silgi alıyorum. Öyle bir insanımdır. Umarım yanılmam ve kendimi tutacağım arkadaşlar. Çünkü K-pop'u seviyorum ama da Kebabı seviyorum ama arkadaşlar YouTube kanalımda az paylaşacağım. Evet. Hoşça kalın. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olursanız da çok mutlu olurum. Bu aralar abonem hiç artmıyor. Lütfen abone olun arkadaşlar. Öyle işte. Sizden ne haber? Biraz. Bu arada arkadaşlar soru cevap yapacağım. Soru cevap için de soru bekliyorum. Bir short videosu yapacağım. Oradan sorularınızı bana eğer varsa sorularınız oradan yazabilirsiniz. Evet. Bekliyorum ki sizin sorularınızı bekliyorum ben. Bekliyorum ben, soru bekliyor. Ben soru bekliyor, soru bekliyor. <laughs> Evet. Soru bekliyorum sizden. Umarım soru yazarsanız. Eğer yazmazsanız da yapmam. Neyse. Video kaç dakika oldu? 4 dakika oldu. Şu ana kadar beni izleyen bir kişi varsa size çok teşekkür ederim. Sen çok özel bir insansın. Gerçekten benim gibi boş yapan bir insanı izledin. Sen çok özelsin ve çok sabırlı bir insansın. Ve kapatıyorum. Bye bitch.